Geç yerine.
Yerime geçiyorum. Geçtik. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Bekle bir.
Neredeydi? Go.
Bu değildi ya. Evet buydu.
Bu değil. Buydu buydu buydu. Hangi arabayla oynuyorduk en son? Neyse.
Şunu oyna.
Şunu oynayalım bir yer. Çok efsane oynuyorum böyle ya.
Hadi bir çıldır bakalım.
Çıldıracağım şimdi. İnsanlar geldi hemen. Kardeşim gelin gelin. Sizi, sizin içinizden geçin. Birinci A Z V gidiyor. Gidiyor. Ama yanlış yere. Hop. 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 Ola. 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 Şöyle uçalım. Hop. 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 Uçalım işte. Ama zehirli bir yere geldik. Gidiyoruz gidiyoruz. Oo. Oo. Nefis. Nefis şeyler yapıyor. Oo. Çok nefis. Nefis. Sağ.
Gitme gitme gitme.
Sağ. Oo. O nasıl bir uçuş? Ve adamı sıkıştıralım. Ve adamı baba adamı niye en, enkazlayamıyorum ki ben?
Gel gel.
Baba ben niye adamı enkazlayamıyorum yanına gelince? Baba.
Bak adam yapıyor.
Baba ben de adamı Allah'a şükür sıkıştırıyorum ama e, ama olmuyor. Bakalım gelmiş mi?
Beşinci oldum galiba.
Kaç? Beş numara. O zaman ne bu? Görev.
Hadi şunun benzini bitirelim.
Niye bitiriyoruz?
Yeni benzin alırız.
Neyle elmaslı olmasın ha. Onlar yine araba alıyoruz.
Parayla alırız ya.
Evet kardeş, bizim paramız yok mu? Elmasım bizim paramız yok mu? Var. Bizim elmasımız yok mu? Araba almak için var. Ama ben bunu hiç göremem. Hangi arabayla oynuyorum? Ha gördüm.
Oğlum gel, gelsene. Ha.
Haritalarda değişiyor.
Çünkü harita yapıyor. Bak giriyor bize. Bak bak, bak bak bize giriyor. Kaza videosu çekiyoruz ya hayli. Bak kaza videosu çekiyor.
Oğlum adam
Oğlum gel ben. Gel ben de seni biçerim o zaman başka bir. Gel.
benimle dalga geçti oğlum.
Dalga geçiyor.
Sana nanik yaptı.
Nanik nanik sana nanik. Sana nanik ben seni geçtim. Oğlum hayır. Onu geçemezsin. Oy. Bak. Oo. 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 Sen. Oha.
Mahvettin Hadi nitro.
O.
Az kalsın üç yok dört oluyorduk ya.
Beşinci oldu. Kazanan kimmiş?
Olsun, bir sürü para kazandık.
Daha yüz parayı açmış oluyoruz.
Bak bunun benzini bitti. Şunu da bitirelim yeter mi?
E, hangisinin benzini bitti göremiyorum.
Hangisini istersin? Fark etmez, hangisini istiyorsun?
Hmm. E, bir benzinli olan hangisi?
Hangisi? Ya fark etmez, bitmesi gerekmiyor.
Şu.
Hayır.
Hu hu hu. Gene bununla oynayacağım. Benzini bitireceğim onu.
Aynı sonu.
Sevmedim bu arabayı. O yüzden benzini bitireceğim bunu. O iki arabayı da sevmedim. Şu. Oğlum gelsenize ha. Dur dur dişini yapar. <laughs> Dişini yapamadım ya dişini. Hayır. Hayır oraya basmayacağım. Dur, dur.
Ne istiyorsun? Daha ne yapayım sana?
Bana bir iş kuracaksın oğlum.
E niye olmuyor?
Bir şirket daha açalım. Piyasadaki köydeki bütün malları toplayalım. Ama Aziz onun için topladığımı zannetsin.
Sonra ne olacak? Diyelim bütün malları topladık. Ne olacak sonra?
Hazır mısın?
Hazırım Allah Allah Allah.
Allah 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 Allah. Oo, hareketlere bak oğlum.
Oha dön. Ha?
Benim mekanımda hareket çekiyor adam. Ortalar ikinciliği vermesin. Birinciliğe bak. Nitro, sol. Sol, sol, sağ, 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 sağ.
Rampa. Rampa.
Devam, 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 devam.
Ha?
Hızlı, nitro, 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 nitro.
Hayır. O.
Oo, nitro, sol. Sol, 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 sol.
Koş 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 koş. Oo, mükemmel. Sağ sağ sağ.
Çe Aa, kestirmeden gitti.
Gidiyor. Gidiyor, koş koş koş.
O.
Sağlı devam, sağlı devam.
Şu an üçüncüyüz baba.
Sağ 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 sağ.
O kaç kaç.
Gidiyor, gidiyor sarı.
Ay alamam.
Neyse bir şey olmaz, olmaz. Sağ sağ sağ.
Ha.
Sağ. Sağ. Koş koş koş. Koş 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 koş. Sağ şu diyor, koş koş koş. Ah be.
Üçüncü olduk.
Olsun. Güzeldi. Aferin. Bugünlük bu kadar.
Bakıyoruz.
Yeter.
Paramız gelmiş mi?
Gelmiş mi?
Şu kadarcık kalmış ama kapatıyoruz.
Bugünlük bu kadar.
Hı hı. Ona bu parayı başka gün açarız.
İnşallah.